Evet, 7'den 77'ye herkesin sevgilisi olmak zordur. Bugünkü konuğumuz gerçekten öyle bir isim. Nagihan, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Aynı güzel açılış yaptın. 7'den 77'ye. Tebrik ediyorum valla. Ben de bilmiyordum ama artık öğrenmiş oldum.
Gerçekten öyle ama.
Özellikle bu sene.
Gerçekten öyle.
Canımsın. Valla çok teşekkürler. Ne mutlu bana.
Ayağına sağlık, bizi kırmadın geldin, çok teşekkür ediyorum.
Herhalde koşa koşa.
Evet, hoş geldin Nagihan'cığım.
Bak o kadar yoğunluğum var. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok güzel, çok sıcak bir ortam. Ve sihirli yüzleşme. Artık yani yüzleşe yüzleşe yüzümüz kalmadı. <laughs>
Bakalım neler olacak bugün. Biliyorsun bizde her şey spontane.
Evet.
Hazırlanmış soru yok, taslak yok, plan yok.
Evet, her şey. Gelişine.
Gelişine.
Aynen öyle. Hadi.
O zaman hızlı bir başlangıç yapalım.
Evet, şöyle.
Hadi yapalım.
Nagihan, şimdi sen gelmeden önce burada biliyorsun biz 3 kişiyiz ama arkamızda kocaman bir ekip var.
Evet.
Tüm arkadaşlarımla da konuşurken Nagihan Karadere dediğimde hep güçlü kadın profili çıkıyor.
Evet. Teşekkür.
Kolay bir çocukluk da geçirmedin. Örnek olması açısından soruyorum.
Evet. Doğru.
Bu kadar güçlü olmayı nasıl başarıyorsun?
Vallahi hayata giriş şeklim diyebilirim. Mecburiyetler. Yani ağzımda böyle bir altın kaşıkla doğmadım. Gerçekten her şeyi böyle tırmalaya tırmalaya hani bugünlere geldim. Ne arkamda bir anam ne bir babam. Yani tabii ki anne baba her zaman çok önemli ama şu anlamda anne baba demiyorum, kariyer anlamında.
Evet.
Ya da ne bileyim arkamda böyle bir dayım yoktu, bir akrabam yoktu, bir milletvekili, bir ne bileyim partide hani iyi bir ismi olan hiç kimse yoktu.
Bir dayın yoktu. Ankara'dan büyüğünüz yoktu.
Olsa da hiç böyle şeyleri gidip de kapısını çalmayı dahi aklımdan bile geçirmedim.
Tabii.
Vallahi tırmalaya tırmalaya geldim. Milli sporcu oldum ki hayatımda hani hiç böyle spor kariyeri düşünmeyen biri olarak ben, ki sülalede de hiç hiç yok.
Evet. Evet. Hiç yok.
Bak sülalede sporcunun sesi yok.
Nasıl oldu? Nasıl düşündün peki? Hani bir kurtuluş reçetesi mi oldu o?
Yo, değil aslında. Aslında ben başarılı bir öğrenciydim.
Öğrenci.
Bir gün evdeyim, ders çalışıyorum böyle. Ödev yapıyorum. Televizyonda açık. O zaman tabii TRT Spor, hani bilirsin.
Aha.
Böyle bir baktım birileri koşuyor böyle. Böyle farklı farklı ülkeden sporcular. Şöyle bir baktım, ay ne kadar dedim güzel dedim. Acaba dedim büyüdüğümde ben de böyle olabilir miyim dedim.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum.
Öyle başladı.
O görüntü çok alakasız yani, ne yanımda, ne yönümde, ne sülalemde hiç öyle bir şey de yok. Yani oradaki o görüntü beni aldı oraya çekti. O meğer o olimpiyatmış. Dünya şampiyonası olimpiyat yarışmasıymış. O kadar böyle tüylerim diken diken oldu ki dedim ki ben de öyle olacağım.
Hı hı.
Çok güzel.
Valla oradan evet.
Oldun alasını da yaptın.
Çok şükür Allah nasip etti. Aynen.
Şimdi ben sana bir soru sormak istiyorum. Eğer ki bir sihirli değneğin olsaydı hayatında neyi değiştirmek isterdin?
Evet. Aslında çok şey var değiştirmek istediğim. <laughs>
Bir hakkın olsaydı diyelim.
Yani ya şöyle, yani tabii ki özel hayata hiç girmeyeceğim.
Evet.
Çünkü özel hayatı çok başka bir konu.
Hı hı.
O başka bir şey tabii.
Gönül, yani aktı, <laughs> paktı.
Hı hı.
Onlara hiç yaşandı, bitti ve güzel veya kötü bir şeyler oldu ama çok güzel bir kızım var yani, iyi ki de
Hı hı. Allah
İşte
oldu diyorum.
bağışlasın.
meyvesi oldu onun.
Evet, aslında çok böyle değiştirmek istediğim bir şeyler yok da sadece çok iyi teklifler gelmiş bana yurt dışından.
Evet.
Aha.
Onu değerlendirebilirdim. Eğitim teklifi gelmişti. Aynı zamanda da hani çok güzel imkanlar sunulmuştu. Ben şey demiştim ya, yok ben evin tek kızıyım. Allah korusun annem babam hani başına bir şey gelir. Oradan gelmem gitmem zor olur. Benim başıma bir şey gelir. Ailem gelemez.
Tabii.
Hani böyle birazcık sığ düşünmüştüm ya da çok böyle gereksiz duygusallığa kapılmıştım. Bazı şeylere böyle elimin tersiyle ittiğim için orada bir pişmanlığım var.
Bu pişmanlık oldu.
Evet.
Hı hı.
Vay çaylar çaylar.
Teşekkür ediyoruz.
Sanat güneşimiz geldi.
Ellerine sağlık.
Sanat güneşimiz. Gözlere gel, güzelliğe gel, yakışıklılığa gel.
Türkiye'nin en güçlü kadınına çay
Canım.
Evet.
vermek buyurun.
Ya.
Benim için bir gurur.
Çok teşekkürler. Senin elinden böyle tavşan kanı çayı içmek
Afiyet olsun. Hocam şöyle.
Teşekkür ederim Can.
Şimdi
kısmet oldu.
Can çok teşekkür ediyoruz ya.
yoğun, rica ederim, afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Yoğun istek üzerine bu arada çok büyük hayranınızım. Sizin için Survivor'ı izliyorduk.
Canımsın ya. Çok teşekkür ederim.
Bir şey rica edeceğim.
Tabii ki.
Yoğun istek üzerine bir kere pazularınızı sıkmanızı
Evet. Ay ama <laughs> kalmadı.
Oo.
bakabilir miyim?
Vallahi kalmadı.
Süper. Oo,
Aa, bunu bu kadar.
Can
Şöyle
mükemmel.
Şöyle yapayım.
söyleyeyim.
Evet.
Gerçekten artık bu bitik hali.
Hayır.
Gerçekten.
İnanılmaz güçlü.
Maşallah.
Benden başkası elleyemez gibi.
Bitmiş halim bu. Bir şey söyleyeceğim. Bak normalde böyle dümdüz yapmıyorum. Spor yapacak vaktim yok. Yemin ediyorum oraya koştur, buraya koştur. Yani bu da
ne hissettin?
İnanılmaz.
milattan önceki kaslarım
Yok.
Ne hissettin?
diyeyim.
Şahane görünüyor.
Ben
Seni Survivor'a gönderelim ben. Sen orada bir takıl.
Bence gitmelisin. Bence gitmelisin.
şu anda titriyorum. İnanılmaz bir bayansınız.
Canım çok teşekkür ederim.
Seviyorum sizleri. İyi
Çok sağ ol.
Teşekkür ediyoruz.
yayınlar dilerim. Bir daha dokunmak isterim.
Teşekkür ediyoruz.
Tabii ki çok isterim. Az sonra.
O bir kere olacak.
Bak karın kaslarım da var.
<laughs>
Onlara bir dokun. Korkar.
Bugün herkesin çok yakından tanıdığı efsane bir isim. Çetin Altay bizlerle birlikte. Çetin abi hoş geldin.
Hoş bulduk anacığım, hoş bulduk, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun efendim, hoş bulduk.
Çetin abi çok hızlı bir giriş yapacağım.
Çok hızlı yap.
Bunun sebebi şu. Senin yükseklik korkun yok, merak etme. <laughs>
Yo, yüksekten korksam burada ne işim var?
Tabii sen seversin
Allah Allah.
Evet.
yüksekliği.
Şu arkadaş korkuyor.
Daha geçen bahsettin 88. kattayım diye aradım seni telefonla.
Ben çıkarım 88. kata da çıkarım, 90 olur, benim için sıkıntı yok yani.
En tapın kaçtı? Kaça kadar? Kaç?
İnemiyorum, problem o. <laughs> En topum bu herhalde.
<laughs> En tap 47 mi?
Yok 54 var, 54.
54 Sakarya.
54 ama duramadım oradan.
<laughs> Bizi seviyorsun ondan.
Bak burada duruyorum, orada duramamıştım. 54'te yemin ediyorum 30 saniyede çıktım sadece. Dedim benim inmem gerekiyor. İndim.
Çok teşekkür ederiz o zaman.
<laughs>
Bembeyazdım yani orada böyle.
Olcay Aksoy sormuş, demiş ki Çetin Altay'a göre Türkiye'nin en seksi kadını kimdir? Onu filminde oynamaya ikna etmek için ne yapar demiş.
Oo, Komedyen en seksi kadın mı sorulur lan? En seksi kadın kim? Ne bileyim oğlum, hiç öyle bakmadım.
Yani sana göre.
Hani dünyada diyelim.
Dünya olabilir.
Ha, şimdi bu soruya cevap vereceğiz.
Türkiye'de demeyelim, dünyada diyelim.
Ondan sonra hanım diyor vay demek öyle filan.
Aa, seksi buluyorsun demek ki.
Vallahi birçok <laughs> hangisini sayayım ya? Vallahi ne bileyim.
Bu sefer bir abi, 5 değil.
Oğlum ne biçim sorular bunlar böyle, bu sosyal şeyde de böyle bir şey var ha. YouTube'larda falan. En seksi kadın ne bileyim abi, kadınların yani kendine bakan bakımlı kadınların hepsi çok güzel.
Muhakkak.
Güzel diyelim mi? Seksi demeyelim.
Güzel, güzel değil.
Seksi başka bir şey.
Güzel. Peki nasıl ikna edersin?
Onu başka yerde şey yapalım. Hanımefendi ne kadar güzel mesela.
Tabii ki.
Hanımefendi de öyle.
Teşekkür ederim.
Kendine bakan insan, herkesin ayrı bir şeyi var böyle.
Bakımlı insan diyorsun.
Yani ben mesela böyle şey yaptırsam kendime herhalde çok durmaz bende ama bazen dövmeyi öyle yakıştırdığım arkadaşlar var ki vallahi hani olmaz o bu adam hiç aynen öyle yani hani.
O dövmesiz olmaz.
O yüzden şimdi şu çok güzel, şu çok şey demeyeyim de
Sorunun ikinci kısmını alalım. Alt sorusu var ya, onu ikna etmek için ne yapar diyor ya.
çok tuzak terledim. Oğlum 47. kattayız böyle sorular.
Ben bir soru soracağım.
Tabii.
Estetiğe geldi konu. Hiç kendinize bir estetik yaptırmayı düşündünüz mü?
Hiç düşünmedim ya.
Hiç düşünmediniz.
Vallahi düşünmedim.
Değiştirmek istediğiniz bir şey oldu mu?
Düşündüm. Beynimi değiştirmeyi düşünüyorum. Onu bir ara aldırayım dedim hatta rahat edeyim. Hiç olmasın anasını satayım.
Komple kurtuluyor.
Bazen yokmuş gibi davranıyorum. <laughs>
Hem tiyatroda hem de televizyon ekranlarında görmeye alışık olduğumuz bir isim. Ki bu aralar Instagram'da ben daha sık görüyorum. Şeyda Merve Kölük. Hoş geldin.
Hoş buldum Anılcığım, merhaba.
Nasılsın?
Gayet iyiyim gördüğün gibi.
Bomba gibisin ya.
Birazcık hastayım, malum salgın.
Ona rağmen.
Ama buradayım. Yıkılmadım, yıkılmayacağım.
Evet.
<laughs>
Hoş geldin. Çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hızlı bir başlangıç yapalım.
Hadi.
Hadi Allah'ım ne olur kolay olsun sorular.
Şimdi.
Lütfen, lütfen.
<laughs>
Peki oyunculuk hayatında biriyle partner olmak isteyip hani oynamak istediğin bir isim var mı?
Söyleyebiliyor muyum?
Tabii ki.
Tabii, tabii.
Allah'ım ne olursun bunu söylemeyecektim.
Enerjini gönder.
Bunu söylemedim. Evet söyleyeceğim.
Hayır söyle.
Ünlü bir crush'ım var. <laughs> Onunla oynamak gerçekten çok istiyorum. İnşallah, inşallah nasip olur. Kıvanç Tatlıtuğ.
Süper.
Oo.
Evet.
<laughs>
<laughs> Buradan da Kıvanç'a selam gönderelim.
Karısını da bu arada kesinlikle.
Tabii de.
Sadece oynamak istiyorum.
<laughs>
Sadece gerçekten karşılıklı oynamak istiyorum.
O kadar. Başka bir niyetim yok diyorsun.
O kadar. Asla olur mu canım?
Tamam, açıklamanı yaptın.
Crush'ımız ama çocukluk crush'ı.
Evet.
Senden çıktı o artık.
Çıktı.
Aynen.
Aynen.
Çıktı.
Peki.
Buyurun efendim.
Allah'ım ne olur sevgili kulunsan. Çektim.
Hadi bakalım.
Dostunu tanı.
Dostunu tanı. Maalesef dostunu tanı gel.
Dostunu tanı.
Dostunu tanı, düşmanına korku sal.
İşte. <laughs> Şimdi Merve, bir arkadaşını aramanı isteyeceğim.
<laughs> İnşallah.
Ama aramadan önce senden ricam önündeki boş kağıda arkadaşının ne diyeceğini yazmanı talep edeceğim senden ama bize asla gösterme.
Bunun hepsini yayınlayacak mıyız? <laughs>
Hepsini. Bizde kurgu yok. Hani bazı programlar vardı, buraları keserler, aa onu yapalım derler, bizde o yok. Buse miydi?
Buse.
Buse, tamam. Buse Hanım'ı arıyoruz. Ne diyeceğimizi yazdık oraya.
Yazdım.
Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım.
Heyecanlı dakikalar başlıyor.
Allah'ım. Ay ben onu pembe bulutun diye kaydettim.
Pembe bulutum.
Oo, çok romantik.
Evet bakın.
Aa. Emirhan, ben de seni böyle kaydettim.
O benim pembe bulutum.
Değiştiriyorum şimdi. <laughs> Pembe zeytinburnum diye. <laughs>
<coughs> Allah'ım. Alo.
Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
İyi aşkım, çalışıyorum, sen?
İyiyim ya, ne yapayım işte öyle bir arayayım dedim de çünkü kimi arayacağımı bilemedim. Seni aramak istedim.
Ha, iyi yaptın.
Bir şey söyleyeceğim ama kimse söylemeyeceksin.
İyi aşkım. Söyle, ne oldu?
No.
<laughs> Bak ama bak ne olur bak şimdi yargılamak da yok ama sen zaten yargılamazsın benim en yakın arkadaşım olduğun için.
Ne oldu? Ama benim best friend'im bir şey yapıyorsa doğru söylemiştir. Doğru yapmıştır yani. Yargılamak mı o? Söyle.
Hemen söylüyorum.
Söyle.
Şimdi bir tane bir adam yazdı bana, Dubai'deymiş işte, ünlü bir iş adamıymış. Dedi ki seninle dedi fotoğraf çektirmek istiyorum, Dubai'ye gelmeni istiyorum.
Tamam.
İşte bütün dedi uçak masraflarım falan her şey bana ait, konaklama bana ait.
Konaklama.
Ve dedi sana dedi 25 bin dolar vereceğim dedi.
Tamam. Yanında birini daha alabiliyor muymuşsun? <laughs> Boş koltuk var mı yani iki kişilik? Hani
Sormadım onu, sormadım.
Yazmadım da.
tamam.
Yazmadım sadece kanka şey yani bu böyle şey olabilir mi? Biliyorsun bazı Türk oyuncuları da geliyor burada, çok ünlü oyuncuları.
Acaba dolandırıcılar mıdır ki?
Ya dolandırıcı değil, adama baktım bayağı 1 milyon falan takipçisi var, bilinen bir adam.
Ben sanmıyorum o zaman öyle olduğunu.
Peki sana bir şey söyleyeceğim ya, sence yani başka bir şey olmasın, tövbe estağfurullah.
Peki sadece fotoğraf mıdır?
Yani hani fotoğraf
Ay normal fotoğraf değil mi kızım, ne olacak? Kabul et.
Ama o mu sence?
ya sadece ne bileyim korkuyorum ya, ne bileyim şimdi adam 25 bin dolar fotoğraf çekip de tövbe tövbe estağfurullah başka şeyler almasın.
Yani adam normal fotoğraf demiş.
Kızım sen, bilmiyorum ben güvenemiyorum ya bunlar peki.
Yani
Erkeklere güven.
Erkeklere güven olmaz.
kabul et.
Erkeklere güven olmaz. Kabul edeyim mi?
Ama yanında kankamın gelmesi şartıyla da kabul et. Bir şey olmaz, biz onun hakkından geliriz.
<laughs> Ne yapacaksın adamı dövecek misin?
Dubai'de.
Döverim.
<laughs> Kabul edeyim mi?
<laughs> Tek gönderemem. Seni elin Dubai'ne.
Ne yazıklar olmasın, insan bir sorgular be.
Tek gönderemem.
Hemen kabul et diyorsun. <laughs> 25 bin dolara sattın beni.
Ya manyak mısın? Bir yılda onu kazanamazsın sen. Boş ver, kabul et. Gider tatil yaparız. Ya da ben de kendi biletimi alırım. Bir şey olmaz.
Hayır hayır yok kanka ben korkuyorum şimdi. Allah korusun bir şey olur bir şey olur. Ben inanmam böyle şeylere. Adam Türkiye'ye gelsin, fotoğrafımı çeksin, ona kabulüm.
5000 dolar alayım ben Türkiye'ye gel.
Kezban mısın sen?
<laughs> Kanka nasıl bunu kabul edebilir?
Adam niye Türkiye'ye gelsin?
5000 dolar alayım Türkiye'ye gel.
Türkiye'ye gelsin.
Geçen Burak Özçivit de gitmişti. Fotoğraf çekti. Başka bir şey olmadı adama. Ben gördüm haberlerde.
Ben korkuyorum.
Ama ben korkuyorum gene o erkek.
Ya ben tövbe estağfurullah bir de yanlış bir şeyler olur. Allah korusun korkuyorum yani hani böyle insanlar. İnsanlara zaten güvenim yok biliyorsun.
Hayır, sana nasıl bir mesaj içeriği attı bu tam olarak?
Dedi ki merhaba işte bir de yani Türkçe tercüman birisi yazmış. Sağ olsun anlamam diye o kadar düşünmüşler.
Hı.
<laughs> Şey demiş işte ben hani sizinle fotoğraf çektirmek istiyorum. Size demiş hani Dubai tatiline göndermek istiyorum. Konaklama her şey bana ait. Sadece sizinle fotoğraf çekmek istiyorum demiş. Başka hiçbir şey istemiyorum demiş. Hani 2 gün burada kalın.
Peki size nasıl güvenebilirim de?
Sen gerçekten bu işi bu kadar istiyor musun ya?
Evet.
<laughs> Kanka ya 25 bin dolar.
Tamam arayacağım seni. Tamam da yazayım
Tamam ben
Yani
yazayım.
bir yazayım o zaman.
5 dolar değil sonuçta. 25 bin dolar.
Yazayım.
25 bin dolar.
Tutar da önemli.
Yazayım, iş olursa 1000 dolar sana vereceğim de.
Bir şey olmaz, bu uçak biletlerimi alırım, seninle birlikte gelirim beni de götürmüyorsa.
Tamam olmadı kanka ben yazayım döneyim sana da
Ama elektroşok sokamayız uçağa. Neyse halledeceğiz.
1000 dolar vereceğim.
1000 dolarını da sana vereyim kanka ne dersin?
Olur tamam.
<laughs> Sen bu gidişe yazıklar olsun kanka der gitme dersin böbreklerini keser.
Ben seni pazarlarım aşkım. Fotoğraf çekilecek sadece seninle.
Bir şey yaparsa koru beni de. Bir şey yaparsa koru.
Gayet cazip bir fikir yani. Kötü bir şey olsa
Sen bana
Korursun değil mi?
düşünürüm.
kankanı söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. <laughs> Bak biz bok yoluna gidelim.
Kötü bir şey olsa düşünürdüm yani. Ben kötü bir içerik olduğunu düşünmüyorum.
Kanka saçmalama.
Hani sonuçta fanın olabilir. Fanın olabilir.
Tabii fanım.
Ya sen içeriğini sordun mu ne fotoğrafı diye?
Hayır. <laughs> Yok normal kafede.
İçinden saçma bir şey çıkmasın.
Otelde foto.
Hayır yemek yerken lobide fotoğraf çekmek istiyorum sizinle dedi.
Ha, otelde fotoğraf.
Fotoğrafımız olsun dedi. Yani diğer ünlü oyuncular gibi dedi.
E tamam bak kankinle yurt dışına gitmişsin. Ha bir tane insanla mı içleşmişsin gibi. Aynı mantık, hiçbir sıkıntı olacağını sanmıyorum ben. Hiçbir şey olmaz.
Tamam kanka ben sana bir yazayım adama sonra tekrar döneceğim.
Yazıyorum da arayacağım.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok bu.
Sonra dolandırıcı olmasın, dikkat et.
Böyle giderse böbreklerimizi alacaklar.
Sen bana biraz daha bir fakir gibi.
Seni seviyorum.
Bir şey olmaz aşkım. Yenisini alırız.
<laughs>
Para geliyor nasıl olsa.
Hadi görüşürüz.
Saf kankam benim. Hadi görüşürüz. Seni seviyorum.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Ben de seni seviyorum. Hadi bay bay.
Al dünden razı.
<laughs>
Yeni böbrek alacak.
Böbrek.
Merve, hangi bulutlarda yaşıyor bilmiyorum ama çok doğru bir lakap takmışsın.
Evet.
Pembe bulutum.
Pembe bulut çok doğru olmuş.
Pembe bulut.
Bana bunu söyleseydi.
Çünkü kesinlikle dolandırıcı olduğuna ihtimal vermedi.
Evet.
Baştan bu yana.
Evet bir kere sordu sadece.
Evet.
Sonda bir dedi bir dikkat et dolandırıcı olabilir gibi.
Evet.
Parayı duyunca kalktı o iş ortadan.
Hipnoz oldu.
Ne yazdın merak ediyorum ben.
Ne yazdım?
Notuna. Oku.
Parayı kabul et manyak mısın diyecek. <laughs>
<laughs> Evet dedi.
Peki bir şey olacak mı sence dediğimde gülecek. Ay ne olabilecek kesin bir şey olmaz diyecek. Kabul et kız diyecek.
Evet.
<laughs> Az paramı diyecek. <laughs>
<laughs> Hepsini söyledi.
<laughs> Ve başka bir şey ihtimal kesinlikle vermedi.
Vermiyor.
Vermedi. Ama ben olsaydı bence çok riskli.
Ama çok riskli değil mi? Bence çok riskli.
Ben olsaydım hemen bağırırdım.
Aa.
Kızardım. Bu arkadaşlığın böyle devam etmesi ve sağlıklı kalmamızın sebebi benim.
Tabii. Bugün değerli isim abimiz Burçin Bildik bizlerle birlikte. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ben kendi branşımla alakalı bir soru sorayım. Estetikle aranız nasıl?
Çok severim.
Sever misiniz?
Şöyle severim.
Hı hı.
Doğru yapılan
Evet.
yerinde uygulamaları çok seviyorum.
Hı hı.
Mesela şimdi diyorlar ki estetiksiz halini gördünüz mü? Ben son tahlildeki olan kısma bakarım.
Hı hı.
Eğer güzel olmuşsa o, beni
Bitmiştir olay.
Hı hı.
rahatsız etmiyorsa bana ne daha önce nasıl
Bitmiştir.
Evet.
gözüktüğü.
<laughs>
Yani kendinde de uygulatmayı severim. Yani şöyle, tabii ki mimiklerimi kaybettirmeyecek, beni çünkü beni ben yapan onlar.
Hı hı. Abartıya kaçmadan, evet.
100.
Ama onları kaybettirmeyecek, yaş almamı değil de yaşlanmamı sağlamayacak, sağlanan bütün şeyleri yok etmeyi severim.
Hı hı. Hı hı. Anti-aging, evet.
Yani insanların kendi yaşlarından küçük olmalarını sağlamaktan bahsetmiyorum.
Bakım. Hı hı.
Ama düzgün bir bakımla, düzgün bir...
Evet. Yaşının en iyisi.
Aynen öyle yani güzel yaş almayı sevdiğim için, düşündüğüm için estetiğe de karşı değilim, abartılmadığı müddetçe.
Hı hı. Hı hı.
Kendim de sonuna kadar uygulamayı seven biriyim yani.
Süper.
Yapılıyorsa yani.
Çok güzel, çok güzel. Instagram'dan aldığı en garip teklif neydi demiş.
Yok, bana öyle şeyler gelmiyor. Yani öyle bir teklif hiç düşünüyorum da yani.
Tuvalette Instagram'a girsen.
Ama düşünsene sen tuvalet sürecinde sizinle burada karşılaşmak mı ne diyorsun eyvallah.
<laughs> Tabii bak. <laughs>
Ama Instagram'da öyle bir şey yaşamadım, yok. Olmadığı için evet ona bir şey diyemem yani.
Olmadı. Ha.
Öyle şöyle oldu diye.
Güzel. Her bölümde müzik, oyuncu gidiyoruz ya. Bugün dans günü. Dünya Dans Günü'nde günümüze uygun bir konuk. Aliye bizlerle birlikte. Aliye Kara. Hoş geldin Aliye.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Bu özel günde seni ağırlamak bizim için gurur ve şeref oldu açıkçası. Teşekkür ediyoruz.
Benim için de öyle. Ben çok teşekkür ederim.
Hoş geldin Aliyeciğim.
Hoş buldum.
Çok hoş görünüyorsun. Hem fiziken hem yüzün.
Teşekkür ederim. Siz de öyle. Teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Burada araya gireceğim. Aliye, Türkiye'deki en iyi dans eden sanatçımız kim sence?
En iyi dans eden sanatçımız. Kadın da söyleyeyim, erkek de söyleyeyim istersen.
Tabii.
Kadın da İrem Derici, sesleniyorum buradan.
Number one diyoruz o zaman.
İrem'e selamlar.
Yani çok çok evet
Her programımızda
Selam İrem
evet.
İrem sürekli.
Dericisiz olmuyor.
Ay sus kız diyecek şimdi bana.
İrem'i de alacağız. Bir hafta İrem'i de alalım.
İrem'i de alacağız. Evet.
Ben yakın zamanda story'ni de gördüm İrem Derici ile.
Olur olur. Evet evet evet, birlikteyiz, birlikte çalışıyoruz zaten.
<laughs>
Hatta şu an görürsün sus kız falan diyecek. Çok yetenekli bence yani. Çok emek veriyor çünkü.
Çok da naif bir kadındır. Ben İrem Derici'yi çok severim.
Dünya tatlısıdır bu arada hani yani.
Çok severim. Ya şeydir, gerçek bir insandır. Hani içi dışı birdir yani.
Kesinlikle.
Seher Çağlar sormuş. Acaba hem yabancı hem de yerli cevap verebilirsin. Dans etmek istediğin bir partner var mı?
Tamam. Wow.
Sanatçı da olabilir.
Chris Brown direkt konu kapanmıştır benim için.
Chris Brown.
<laughs> Instagram'dan arada mesaj atıyordum Chris Brown'a ben işte akşam yemeğini hazırladım kocacığım gel falan diye.
Öyle mi? Aa.
Ne zamanki davet gönderildi, güncellemesi geldi Instagram'a, aşkımız bitti.
Atamadın.
Chris Brown ya da Justin Timberlake.
Sonra fake hesap açmışsın öyle diyorlar.
Açmadım ya, vazgeçtim hani direkt kendi hesabımdan görsün isterim.
<laughs> Ama artık sihir çıktı. Sihir çıktığına göre veda vakti de geldi.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sihirli akşamlar.
Hoşça kalın.